Ananın amcı. Bu dünyada hiçbir işe yaramadan siktirip gidecek, günahlar içinde kıvranacak bir puştsun sen. Orospu çocuğunun birisin ibne. Diğerlerinden hiçbir farkın yok benim nezdimde. Sen küfürün kendisisin lan. İblis. Sen küfürsün. Amına koydumun deccali. Küfürün kendisi sen olmuşsun. İmansız pezevenk. Ha, homojen olarak ibne olanlara diyeceğim bir şey yok. O bir hastalıktır, saygı duyarım. Ananı sikeyim, o buraya yazan parmağın kırılsın inşallah. Fitil fitil burnundan gelsin bana beni üzdüğün her anın.
Zamanında gene anam bana dedi ki ne işin var lan orada, vururlar seni dedi. Ana onlar bana bir şey yapmaz dedim. Onlar vuracakları adamları bilirler.
Bendeniz meslekten çalışmaktadır.
Evladım, ibneler, orospu çocukları, öldürecek misiniz ulan beni? Ölümü öldürürüm, ölümü. Ölümü öldürürüm enerjimle.
Bana bir gitar verin. Dünyadaki herkes aşık olur. Bana bir gitar verin, evrende savaşlar biter. Sadece sevgi olur, barış olur. Bana bir gitar verin. Uçuşurken parmaklarım teller üstünde, ismini yazarım aşk adını, notalarla gökyüzüne. Bana bir gitar verin. Bir gelecek yıllar. İsterseniz sonuna kadar.